Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden kanalıma abone olup unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben de bazen nerede olabilir. Yani bu video umarım sizi eğlendirebilirim. İnşallah. Evet gidiyor. Ben benim on dört bin hesabım var. dört bin beş yüz. Ondan sıkıldım. Yeni bir hesap açayım dedim. Adı Sosisli. Yani Primo çıksın ya. En son Poco çıkmıştı. Hızlı hücumda girmiyor. Balli sen bittin balli. El Primo. Gel lan buraya. Ya tam öldürecektim ya. yüz altmış canı kaldı be. Pas at pas. Atsana pas pas. Adam adam ne yapıyor ya? O trick shot. Trick shot attı arkadaşlar. dokuz. Aha. Bunlar büyük çekeceğim arkadaşlar. Küçük kutuyla büyük kutu. Zaten ne kadar zor olabilir ki? Ben sana ne oluyor? Yenersin. Şöyle bak sen. Adam ol adam olmuş da gelmiş. Adam diyorum ya. Kız ya. Şu hali. El Say Primo.
Ne yap? Brawl Stars oynuyor.
Kaydedin değil mi mobizen'de?
İyi.
Oynarken kayıt mı ediyorsun?
İyi. Yenildi mi ya? Az önce kuzenim var. Onu söylemek istemiyorum. Gerizekalı falan. Bulmaya çalışsam oldu. Donuyor arkadaşlar. Böyle bir tabletin şöyle atıp da şey yapacağım ya. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Büyük bir küçük kutu açıp. Bu kadarlık bu kadar olsun ya. Hadi. Ya güzel atsaydım bari ya. Hadi donuyor ya. Ah, atamadı. Bu bu. Do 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 do. Sonunda be. Evet arkadaşlar. Bitti. Şimdi küçük kutuyu büyük kutumu açayım. Videoyu kapatacağım. Aha geldi. Oo, iki oldu. Hiç tahmin etmiyordum. İlk küçük kutumuzu açıp bul. Nita çıktı. Bunu açacak ilk önce. Rosa bul. Çıkacak mı? Aga be. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Lana. Hani artık.